Napolyon deyince gözümüzde canlanan sağ elinin parmaklarını taşıdığı üniformanın altına koymuş poz veren birisi ve konuşurken para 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 diyor. İşte Fransızların Napolyon Bonaparte'ı. iki yüz yıl önce ölmüş, o günden bugüne seksen bin kitap yazılmış. Tam seksen bin kitap. Hakkında bu kadar kitap yazılan birisini gelin biraz daha yakından tanıyalım. bin yedi yüz altmış dokuz yılına gidiyoruz. Akdeniz'deki Korsika adasına. Cenova'ya ait olan bu adayı Fransa kralı parasını ödeyerek satın alır. Fakat Korsikalı bağımsızlıkçılar buna direnirler. İsyan ederler. Fransa kralı askerlerini Korsika'ya gönderir. Direniş ezilir. Şöyle bir sahne canlandıralım. Yüz kadar direnişçi dağlara doğru kaçıyor ve bunların arasında bir de kadın var. Hamile, Letizia. Zaman zaman karnı tutarak haykırmaktadır. O bizi kurtaracak, o bizim intikamımızı alacak. İşte o Napolyon'dur. Annesinin karnındaki bebek. on beş Ağustos günü Ajaccio Katedrali'ndeyiz. Meryem Ana günü dolayısıyla katedral tıklım tıklım dolu. Letizia da orada. Birden doğum sancıları tutar. Onu apar topar çok yakındaki evine götürürler. Kapı eşiğini geçtikten hemen sonra doğum yapar. İşte bir bebek dünyaya gelmiştir ve ona kısa bir süre önce Bağımsızlık Savaşı'nda ölen bir aile yakının adı verilir. Napoleone Bonaparte. Hiç kimseden korkmayan, ele avuca sığmayan bir çocuk. Okula başladığında Fransızca ile tanışır. on yaşına geldiğinde Fransa'nın Brienne kentindeki askeri okula kaydolur. Büyük bir ihtimalle torpille. Orada vasat bir öğrencidir. Arkadaşları tarafından sevilmez. Korsika milliyetçisidir. Sık sık adasından bahsetmektedir. Bu genellikle tepki çeker. Üstelik o dönemde büyük soylu bir aileden gelmeyen birisinin Fransa ordusunda yükselme şansı yoktur. Ama sanki görünmeyen bir el onu arkadan ileriye doğru, önemli bir geleceğe doğru itmektedir. Okulda Fransızcayı iyi öğrenir, Latince dersini hiç sevmez, matematik dersi en çok sevdiği derstir. Buna karşılık tarih ve coğrafya derslerinden adeta nefret eder. Keşke coğrafya dersini sevseymiş çünkü ileride savaşlarında lazım olacaktı. on beş yaşına geldiğinde Paris'teki Kraliyet Askeri Akademisi'ne alınır. Bir yıl sonra subay olacaktır ve ilk görevine atılır. Eğer Fransız devrimi olmasaydı büyük bir olasılıkla Napolyon küçük bir subay olarak sakin bir hayat sürecekti. Fakat kader ağlarını örmektedir. Hem Fransa için hem de Napolyon için. Biriken sorunlar, adaletsizlikler ve değişime karşı direnen bir kral. Fransız İhtilali patlak verecektir. bin yedi yüz seksen dokuz yılındayız, ihtilalin başlangıcı. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik talepleri yükselirken Fransa karışır, Avrupa sarsılır. İktidarını paylaşma sözünü tutmayan kral bin yedi yüz doksan iki yılında tutuklanır, bin yedi yüz doksan üç yılında giyotine gönderilir. Bu olay Avrupa'yı sarsar. Avrupa'daki monarşilerin başında bulunan krallar, taçlarının altındaki başlarını koruyabilmek için Fransız ihtilalini boğmaya karar verirler. Rahatsızdırlar ve devrim sertleşir. Başlangıçta Napolyon adını duymuyoruz. Sadece Robespierre'e destek olan birisi olarak görüyoruz. Ancak bin yedi yüz doksan üç yılında sahneye çıkacaktır. Toulon kentinde patlak veren bir kraliyet yanlısı ayaklanmayı bastıracaktır ve bu başarıdan sonra general olur. Sadece yirmi dört yaşındadır. bin yedi yüz doksan beş yılı onun galiba yaşantısının en önemli yılı.
Yaşantısının tam ortası, ayrıca önemli kararların başlangıcı. Aslında sanki Fransa'nın o karışık ortamından kaçmak istemektedir. Ne yapar biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'ne başvuruda bulunur. Orduda görev almak üzere. Neredeyse bir Napolyon Paşa'mız olacakmış. Fakat ya yanıt gecikir ya da Fransa'daki devrim komitesi onun oraya gitmesine izin vermez. Böylece onun kaderi artık Fransa'da yazılmaya, çizilmeye devam edecektir. İhtilalin Robespierre, Danton gibi evlatlarının başları birer birer giyotin sepetine düştükçe Napolyon'un yolu açılır. Ülke karışmıştır, Avrupa karışmıştır ve devrim artık filozoflar değil bir askeri ihtiyaç duymaktadır. İşte o Napolyon olacaktır. Bu beklenti içinde Napolyon'u İtalya seferine gönderirler. Çok önemli bir sefer çünkü o sefer sırasında Napolyon askeri başarılar kazanır. Devrimin en güçlü düşmanı İngiltere'dir. İngiltere'nin gücü Hindistan sömürgesinden gelir. Bu durumda eğer İngiltere-Hindistan bağlantısı kesilirse Fransız devrimi bundan çıkar sağlayabilir. Böyle düşünülür. İşte bu koşullarda Napolyon İngiltere ile Hindistan arasındaki Mısır'a el koyacaktır. Oraya asker çıkaracaktır. Mısır seferi başlar bin yedi yüz doksan dokuz yılı. O dönemde Mısır Osmanlı'ya ait olan bir toprak. Napolyon mümkün olduğu kadar yerel yöneticilerle iyi geçinir, onlara yakın davranır. Hatta Hazreti Muhammed'in doğum gününde askeri geçit düzenletir. Bu arada sık sık yerel giysilerle ve başında sarıkla görünür. Divan toplantısına katıldığında ona peygamber evladı, Allah'ın sevgili kulu isimleri yakıştırılır. Her ne kadar Napolyon Mısır'da Cezzar Ahmet Paşa engeline Akka'da çarpmış olsa da Mısır onun için bir başarı öyküsü oluşturur. Propagandayla, algı yaratmayla Mısır'dan bir kahraman gibi döner ve bu arada Cumhuriyet'in kazanımlarını korumak için diktatörlük şart der. Ve buna dayanarak iki kişiyle beraber iktidarı paylaşacağı konsül yönetimini kurar. Kısa bir süre sonra da tek başına yönetime el koyar. bin sekiz yüz dört yılında Napolyon artık Fransa'nın imparatorudur. Artık tek yönetici odur. Peki neler yapar? Otoriter bir yönetim kurar, muhalifleri susturur, bireysel hakları sınırlar, özellikle devrimin kadınlara vermiş olduğu hakları büyük ölçüde törpüler, sömürge ülkelerinde, deniz aşırı bölgelerde devrimi yasaklamış olduğu köle kullanımına tekrar izin verir. Ayrıca kendisine yakın bir zengin zümre yaratır. Buna karşılık halk oylamaları yaygınlaşır, mülkiyet hakkı kayıt altına alınır, dinin günlük yaşamdaki rolü büyük ölçüde sınırlanır. Doğumla, evlilikle, ölümle ilişkili kayıtları bundan sonra artık devlet tutacaktır. İnanç özgürlüğü sağlanır. Boşanma hakkı tanınır. Devlet okulları açılır, eğitim yaygınlaşır. Artık tebaa yoktur, yurttaş vardır. Ve Napolyon özellikle iki bin iki yüz seksen bir maddeden oluşan bir Napolyon yasaları diye adlandırılan bir sistem hazırlar. Evlilik, miras, eğitim ve ticaret konularında ve tüm yaşam alanlarında iki bin iki yüz seksen bir maddeden oluşan bir yasa düzeni hazırlanır. Biz bunlara Napolyon yasaları diyoruz. Ve artık Avrupa'da yeni bir çağ başlamıştır. Ve Napolyon'un savaşları, daha doğrusu bitmek bilmeyen savaşları. Belki bu savaşların başlangıçta haklı bir takım nedenleri vardı. İhtilalin kazanımlarını korumak. Ancak daha sonra giderek bunlar Napolyon'un prestij savaşlarına dönecektir. Üst üste başarılar kazanır. İspanya'da, Avusturya'da, Portekiz'de. Fransa'nın yönetimindeki insan sayısı kısa bir sürede otuz milyondan yetmiş milyon insana çıkar.
Bu arada Napolyon kendisine veliaht vermeyen Josephine'den ayrılır ve kısa bir süre önce ihtilalin giyotine gönderdiği Marie Antoinette'in küçük yeğeniyle evlenir. Evet, gücünün doruğundayken Rusya'ya sefer düzenleyecektir. bin sekiz yüz on iki yılında hem de kış mevsiminde. Hayatın hatası. Coğrafya dersini sevseydi zamanında böyle bir karar vermeyebilirdi. altı yüz bin kişilik bir orduyla Moskova'ya yönelir. Onun geldiğini gören Ruslar şehri boşaltırlar. Ama yakar yıkarlar. Böylece bomboş bir şehre giren Napolyon o kadar askerini yerleştireceği yer bulamaz. Orada uzun süre barınamayacağını anlayınca geriye çekilmeye karar verir. Ancak kış koşullarında Fransa yolunda oraya dönene kadar altı yüz bin askerden sadece yirmi bini kalacaktır. Yani hayatının bozgununu yaşamıştır, kışa mağlup olmuştur. Onun bu kadar ağır bir darbeye maruz kaldığını gören düşmanları tekrar birleşirler ve ona son, aslında sondan bir önceki darbeyi vurmak için onunla savaşırlar. Savaşı kaybeder ve görevinden azledilir. Napolyon İtalya yakınlarındaki Elbe adasına sürgüne gönderilir. Ama hala karizması yüksektir. Ne yapar yapar Fransa'ya geri döner. Onu tutuklamak üzere yola çıkan askerler onun ordusuna katılırlar. Böylece Fransa'ya tekrar hakim olmuştur. Artık ya Napolyon'dur ya Avrupa'dır. Son büyük savaşa hazırlanmaktadır. İşte on sekiz Haziran bin sekiz yüz on beşteki Waterloo Savaşı büyük savaştır Avrupa'da. Avrupa'nın geleceğinin belirleneceği savaş ve Napolyon'un da. Napolyon bu savaşı kaybeder ve o savaştan sonra artık bir daha hiç geri dönemeyeceği kadar uzağa bir yere, Saint Helena adasına, okyanusa sürgüne gönderilir. Son altı yılını orada geçirecektir. Orada ölür, gömülür. Ancak ölümünden on dokuz yıl sonra onun naaşı Fransa'ya, Paris'e getirilir. Hakkında seksen bin kitap yazıldığını söylemiştik. iki yüz yıl önceki ölümünden bugüne seksen bin kitap. Neredeyse her güne bir kitap. Bu kadar üzerinde tartışıldığına göre Fransızlar onu hala anlamaya, hala keşfetmeye çalışıyorlar. Aslında Napolyon kendisi hakkında çok net söylemiş. kırk zafer kazandım fakat Waterloo bunların hepsini sildi. Benden kalacak tek şey hazırlattığım medeni hukuk yasası olacak demiş. Onun hazırlattığı iki bin iki yüz seksen bir yasa maddesinin bir kısmı zamanın gerekleri üzerine değiştirilmiş. Buna karşılık yarısından fazlası hala uygulamada. Dolayısıyla bugün hala Napolyon yaşıyor yasalarıyla ve galiba hakkında seksen bin kitap daha yazılacak.